Koronavirüs öyle bir bela ki yani testimiz, sonucumuz daha doğrusu pozitiften negatife dönse bile yapıştığı yakayı bırakmıyor efendim. Bu defa da koronavirüs sendromu diye bir şey e, peyda oluyor. Bakalım ayrıntısına.
Yavaş yavaş biz bu uzamış Covid sendromunun tedavisiyle ilgilenmeye başlayacağız. Çünkü bu da tedavi edilmesi gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi de sendromu çıktı. Hastalıkları tetikliyor. Basite alınmaması gerekiyor. Koronavirüs tehdidi tüm dünyada sürüyor. Virüsle mücadele henüz devam ederken sendromu da insanlığı tehdit ediyor. Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Coşkun Usta uzamış koronavirüs sendromu hakkında önemli uyarılarda bulundu. Sendrom birçok hastalığı tetikliyor dedi.
Uzamış Covid sendromu hastayı çok rahatsız edebilen ve önemli bir durumdur. Burada kalp problemlerinden tutunuz, nörolojik problemler, depresyonlar, anksiyeteler gibi gibi birçok hastalığı tetikleyebilen ve aslında hastalığın geçmediğinin bir belirtisi olarak karşımızda uzamış Covid sendromu.
Profesör Doktor Usta, sendroma karşı kendimizi korumamız lazım açıklaması yaptı.
Biz de bu dönemde dediğim gibi D vitamini, C vitamini, kuersetin, çinko ve, ve bazı takviyeler veya besinler üzerinden de bunları kullanarak kendimizi korumamız lazım. İş bitmiş değil.
Pozitif tanı konmuş hastalarda semptomların bir aydan uzun sürmesi koronavirüs semptomu olarak tanımlanıyor.